Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi gibi aletlerden çıkan atık suların atıkları var. Bir de denizin üstünde yüzen taşıtlar var. Bunları bilen var mı?
Ben biliyorum.
Nedir mesela onlar?
Yük gemileri.
Evet, gemiler. Bu
Milimetreden büyük olan parçalara makroplastik denir. Mikroplastiklerde birincil ve ikincil mikroplastik.
Şimdi bizim günlük hayatta kullandığımız en çok atık nedir? Plastik atık.
Ben arabamızı da
Arabalara yakıt alıyoruz değil mi? Benzin, LPG, bir de son zamanlarda bir araçlar türedi, böyle her yerde var.
Elektrikli araba.
Evet, elektrikli arabalar. Bir de